Elite Magazin gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazin için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın. Çünkü Elite Magazin gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
İdo Tatlıses'in ablası Dilan Çıtak hakkında attığı adım, gündemin tansiyonunu iyice yükseltti. Geçtiğimiz günlerde Bodrum'da emniyet şeridinde seyir halindeyken, polisin dur ihtarına uymayan Dilan Çıtak, aracıyla görevli memurun üzerine sürünce ortalık karıştı. Polis ekipleri uyarı ateşi açarak aracı durdurdu. Bölgede başka bir araca binerek uzaklaşmak isteyen Çıtak, bu girişiminde başarılı olamayınca gözaltına alındı. Olay anını sosyal medyada canlı yayınlayan Çıtak'ın görüntüleri kısa sürede gündemin ilk sırasına oturdu.
Dilan Çıtak'ın daha önce bir havaalanında yaşadığı tartışma nedeniyle uçaktaki yolcuları ayağa kaldırdığı ve güvenlik güçleriyle gergin anlar yaşadığı biliniyordu. Ancak bu kez yaşananlar çok daha büyük yankı uyandırdı. Olayın ardından kamuoyunda sert tepkiler yükselirken en dikkat çekici tepkilerden biri de öz kardeşi İdo Tatlıses'ten geldi. Yıllardır İbrahim Tatlıses ve aile üyeleriyle arası açık olan Dilan Çıtak'a bu defa kardeşinden dolaylı bir mesaj geldi.
Gazeteci İzzet Çapa'nın olaya ilişkin kaleme aldığı sert eleştiri sosyal medyada çokça paylaşıldı. Çapa, Dilan Çıtak'ı boş teneke olarak niteleyerek yaptığı hareketin sadece polise değil, topluma karşı da büyük bir sorumsuzluk olduğunu ifade etti. Altın tas içindekini gösterir sözünü hatırlatarak, ünün insanın karakterini gizlemediğini, aksine açığa çıkardığını vurguladı. İşte bu gönderiye Dilan Çıtak'ın kardeşi İdo Tatlıses'in beğeni bırakması dikkatlerden kaçmadı. Kardeşinin gözaltına alınmasına dair en ufak bir destek mesajı dahi vermeyen İdo'nun bu hamlesi, aralarındaki soğukluğu bir kez daha gözler önüne serdi.
İbrahim Tatlıses'in yıllar sonra soyadını verdiği kızı Dilan Çıtak, bu olayla birlikte hem ailesiyle olan gerilimlerini hem de kamuoyundaki algısını daha da tartışılır hale getirdi. Sosyal medyada çok sayıda kullanıcı polisin büyük bir olgunlukla davrandığını savunurken bazı kesimler ise Dilan Çıtak'ın tutumunu sert dille eleştirdi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
2002 yılında Türkiye ve Dünya Güzeli seçilerek adını tarihe yazdıran Azra Akın, güzelliğiyle yıllara meydan okumaya devam ediyor.
Hollanda doğumlu Akın, hem oyunculuk hem modellik kariyerindeki başarılarının ardından Atakan Koru ile evlenerek özel hayatında da huzurlu bir sayfa açmıştı.
İkinci kez anne olan Akın, Nisan ayında dünyaya gelen kızı Arya'yı bugüne dek kamuoyundan uzak büyütmeyi tercih etti. Ancak Bodrum sahilinde ailesiyle birlikte tatil yaparken objektiflere yakalanan Akın ve minik Arya sosyal medyada gündem oldu. Daha önce yüzünü hiç paylaşmadığı kızı ilk kez kameralara yakalanınca Azra resmen ikizini doğurmuş yorumları ortalığı salladı.
Arya'nın özellikle göz yapısı ve yüz hatlarındaki benzerlik dikkat çekerken, Azra Akın'ın doğumdan sonra kısa sürede formunu geri kazanmış olması da büyük takdir topladı. İki doğumun ardından plajda enerjik ve fit görüntüsüyle beğeni toplayan eski güzel, hayranlarına yıllara meydan okuyor dedirtti. Takipçileri doğum kilolarını nasıl bu kadar çabuk verdiğini merak ederken, Akın'ın tatildeki neşeli halleri objektiflere böyle yansıdı.
Gazete Magazin'den Umut Enver'in kamerasına takılan karelerde Akın'ın ailesiyle geçirdiği samimi anlar, kızına duyduğu sevgi ve yeniden anne olmanın heyecanı açıkça görülüyor. Kızı Arya'nın annesine olan çarpıcı benzerliği ise sosyal medya kullanıcılarının dilinden düşmedi. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Türk sanat müziğinin duayen ismi Bülent Ersoy'un sosyal medya üzerinden yaptığı alacak paylaşımı magazin gündemine bomba gibi düştü. Ersoy, kişisel hesabında yayınladığı açıklamayla ismini açıkça belirttiği bir kişiden gönderdiği paranın geri ödenmesini talep etti. Paylaşımında Sayın Berkay Beyefendi, dekontlarıyla da sabit olduğu üzere talebiniz üzerine size gönderilmiş bu paraları bu gece acilen hesabıma geri göndereceksiniz. Benden yalvar yakar istediğinizi, yoksa tefeciden büyük faizlerle alacağım diyerek yalnızca insani duygularla size gönderdiğim bu 16.000 lira hesabıma yatacak ifadelerini kullandı. Bu açıklamanın ardından söz konusu paraya ilişkin banka dekontlarını da paylaşan Ersoy iddiasını belgeledi. Ancak dikkat çeken bu paylaşım kısa bir süre içinde silindi. Sosyal medyada acaba kendi mi paylaştı soruları gündeme gelirken sanatçının menajeri Arzu Acay'dan konuya açıklık getiren bir mesaj geldi. Acay, Sayın Bülent Ersoy hanımefendinin Instagram hikayesinde yayınladığı son paylaşım, kendi hür iradesiyle ve bizzat kendisi tarafından yapılmıştır sözleriyle tartışmalara son noktayı koydu. Tüm bu gelişmelerin ardından Ersoy'a destek mesajı ise sürpriz bir isimden geldi. Ünlü şarkıcı Gülben Ergen, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımda Bülent Ersoy'un yanında durdu. Ergen, bir ünlünün borç verdiği parayı geri istemesi neden sorun olur diyerek meslektaşına sahip çıktı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Uzak Şehir dizisinde canlandırdığı Sadakat Albora karakteriyle sezon boyunca ekranlara damga vuran Gonca Cilasun, dizinin sezon finali yapmasının ardından soluğu tatilde aldı. Ekran başında otoriter, öfkeli ve sert bir hanımağa olarak tanınan Cilasun, tatilde çektiği karelerle hayranlarını şaşkına çevirdi.
Sezon boyunca gösterdiği başarılı performansla hem takdir edilen hem de karakterinin keskin tavırları nedeniyle eleştiri alan usta oyuncu, dinlenme molasını doğayla iç içe, sade ve huzurlu bir ortamda geçirmeyi tercih etti. Sosyal medyada paylaştığı kareler kısa sürede beğeni yağmuruna tutuldu. Gülümseyen yüzüyle objektif karşısına geçen Cilasun için takipçileri "Sadakat gülüyor" yorumları yaparken, bazıları ise onu dinginliğin sembolü olarak tanımladı.
Uzak Şehir dizisi yayınlandığı günden bu yana reyting listelerinde zirvede yer almayı başarmış, karakter derinliği ve güçlü oyuncu kadrosuyla geniş bir izleyici kitlesi tarafından ilgiyle takip edilmişti. Sadakat Albora karakteri, hikayedeki etkileyici konumunun yanı sıra Gonca Cilasun'un yorumuyla ayrı bir yoğunluk ve gerçeklik kazanmıştı.
Kimi zaman aşiret kurallarını hiç çekinmeden savunan, kimi zaman da ailesini korumak için sertleşen bir figür olarak dikkat çeken Sadakat, izleyicilerin hem öfke duyduğu hem de hayranlıkla izlemeye devam ettiği bir karaktere dönüştü. Bu güçlü karaktere hayat veren Gonca Cilasun'un, şimdi ise doğayla baş başa, gülümseyen haliyle gündemde olması, ekran önündeki halinden ne kadar farklı bir ruh haline büründüğünü ortaya koyuyor.
Usta oyuncunun Instagram üzerinden yaptığı son paylaşım, onun sadece güçlü bir oyuncu değil, aynı zamanda sade ve içten bir insan olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Sezonun stresinden arınan Gonca Cilasun'un tatil kareleri, sevenlerine adeta bu kez hanım ağa değil, içindeki Gonca konuşuyor dedirtti.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Ekranların sevilen yüzlerinden Berk Oktay, son rolü için geçirdiği fiziksel değişimle bir kez daha gündemde. Harman Yeri adlı dizide bir pehlivanı canlandıran oyuncu, karakterin inandırıcılığını artırmak adına ciddi bir dönüşüm geçirdi. Rolüne hakkını verebilmek için özel bir beslenme programı uygulayan Oktay, kısa sürede yaklaşık 20 kilo alarak vücut yapısında büyük bir değişime gitti. İzleyiciler bu farklılığı hem ekranda hem de sosyal medyada kolaylıkla fark etti. Geniş omuzlar, kalınlaşan bel ve belirginleşen yüz hatları, Pehlivan Hamza karakterinin fiziksel gücünü başarıyla yansıttı.
Ancak dizinin çekimleri tamamlandıktan sonra ünlü oyuncu bu kez tersine bir yolculuğa çıktı.
Hem sağlık açısından hem de eşi Yıldız Çağrı Atiksoy'un isteğiyle eski formuna dönme kararı alan Oktay, yoğun bir diyet ve spor programına başladı. Günde 2 ila 3 saat süren antrenmanlar, kardiyo egzersizleri ve ağırlık çalışmalarıyla desteklenen bu süreçte oyuncu 7 ay içinde fazla kilolarından kurtuldu. Beslenme düzenini tamamen değiştiren Oktay, vücudundaki yağ oranını düşürüp kas kütlesini artırarak fit görüntüsüne yeniden kavuştu.
Oyuncunun bu dönüşümünde eşi Yıldız Çağrı Atiksoy'un desteği de önemli bir rol oynadı. İkili, 2 yıllık ilişkilerinin ardından Eylül 2022'de evlenmişti. Geçtiğimiz Mayıs ayında ise kızları Mira Milena dünyaya geldi. Yeni bir babalık sürecine adım atan Oktay, hem ailesi hem de kariyeri için fiziksel olarak en iyi durumda olmayı tercih etti.
Akasya Durağı, Arka Sokaklar, Savaşçı ve Yasak Elma gibi pek çok projeyle tanınan Oktay, oyunculuğundaki disiplinin ve profesyonelliğin sadece sahnede değil, kamera arkasında da sürdüğünü bir kez daha kanıtladı. Pehlivan Hamza için alınan kilolar ve sonrasında verilen mücadele, onun bu mesleğe duyduğu saygının ve bağlılığın açık bir göstergesi.
Yeni görünümüyle dikkat çeken Oktay, yeniden formda görüntüsüyle hayranlarından tam not alırken sosyal medyada da ilham veren bir değişim hikayesine imza attı. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda yenilenen oyuncu, önümüzdeki projelerde nasıl bir karakterle izleyici karşısına çıkacak, şimdiden merak konusu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Safiye Soyman, geçen yıl hayatını kaybeden oğlu Harun Akaröz'ün anısını yaşatmak için Burdur'un Ağlasun ilçesine bağlı Yeşilbaşköy'de yaptırdığı Çeşme Hayratı'nın açılışını gözyaşları içinde gerçekleştirdi. Uzun yıllar MS hastalığıyla mücadele eden ve geçen yaz bu köyde yaşamını yitiren Harun Akaröz adına yaptırılan çeşme dualarla hizmete sunuldu. Açılış törenine Safiye Soyman'ın yanı sıra eşi Faik Öztürk, Ağlasun Kaymakamı Metin Eyüp Koca, Belediye Başkanı Ali Ulusoy, köy sakinleri ve sevenleri katıldı.
Törende duygusal anlar yaşandı. Safiye Soyman gözyaşlarını tutamayarak "Dışım gülüyor ama içim yanıyor. Bu çeşmeden kim su içerse oğluma bir Fatiha okusun. Oğlum son yıllarda yaz aylarını burada geçiriyordu. Bu köy benim köyüm, ölünceye kadar da terk etmeyeceğim. Su burada akacak, Harun'umun adı yaşayacak" dedi. Soyman ayrıca oğlunun bakımını uzun yıllar üstlenen Bekir isimli aile dostlarına da teşekkür ederek bu hayratın onun katkısıyla yapıldığını vurguladı.
Ağlasun Kaymakamı Metin Eyüp Koca da yaptığı konuşmada, bu çeşme sadece bir su kaynağı değil, aynı zamanda bir anı ve dua vesilesi. Türk kültüründe hayratın ayrı bir yeri vardır. Her akan damla Harun kardeşimizin ruhuna ulaşacaktır diyerek anlamlı katkısı için Soyman'a teşekkür etti.
Açılışın ardından Belediye Başkanı Ali Ulusoy, Soyman'a bir teşekkür plaketi sundu.
Tören sonrasında konuşan sanatçı, "Bugün Harun'umun ölüm yıl dönümü. Burada yaşadı, burada vefat etti. Yarın Bodrum'da mezarı başında dua edeceğiz. Ben sanatçıyım, sahnede gülüyorum ama içim kan ağlıyor. Herkes elini taşın altına koydu, kadınlar börekler yaptı, halk koştu geldi. Oğlumun kırkını da burada yapmıştık. Dualarla yaşasın istiyorum Harun'um, Allah kabul etsin" sözleriyle yürekleri dağladı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.